Bu elbise şok. Hazırım. Nasıl olmuş makyaj? Ay çok heyecanlı Beyza.
Yapılsın artık aynen.
Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. En başta söyleyeyim, bu sesim için, hasta görüntüm için kusura bakmayın. Zaten şu an yeni uyandım, direkt vlogu açtım. Biraz böyle grip, faranjit gibi bir şeyim, ilaç falan kullanıyorum. İşte burnum akıyor, hatta yara falan oldu şuralarım. Biraz moralim bozuk. Tam yani kuzenimin nişanına denk geldi hastalık. O yüzden biraz moralim bozuk ama enerjimizi düşürmüyoruz. İlaç kullanıyorum. Bugün inşallah böyle bol enerji dolu güzel bir gün olacak. Yeni uyandım, bir şeyler atıştıracağım. Böyle bir giriş yapayım dedim. Zaten gün içinde hep birlikte detayları göreceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Beyza halamın kızı, kuzenim ama hani kardeşim gibi birlikte büyüdük. Aramızda 6 ay fark var yaş olarak. O yüzden hani kardeşim gibi çok heyecanlıyım onun adına. Umarım bugün güzel bir gün olacak. Siz de bizimle birliktesiniz. Bugün ay kuaföre gittim geldim. Hızlıca az kaldı. Şimdi babam Beyza'lara götürüyor beni. Orada yapacağım makyajı. Orada elbisemi falan giyeceğim, hazırlanacağım. Saçımı da böyle yaptık. At kuyruğu. Böyle beğendim, içmesin. Senoş benim makyajımı yapıyor hızlıca. Halamlara geldim. Farklı bir elbise giyecektim ben bugün aslında, turuncu böyle ve önü full kapalıydı. Sırtı biraz açıktı, o yüzden saçımı böyle hani at kuyruğu toplatmıştım. Sonra içine giydiğim iç çamaşırı tutmadı. Senoş, seni de gösterecektim canım aşkım, ne kadar güzelsin ya.
Ya aşkım teşekkür ederim.
Ve makyajını kendi yapmış. Şu makyajın güzelliğine bakar mısınız? Make-upçılara bin batarsın. Dedim hemen bana da yapar mısın?
Teşekkür ederim tatlım. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar yapışkan süren tutmadı, olmadı yani, yapamadık. Elbisemi de o yüzden giyemedim. Hemen Beyza'lardan bana bir elbise, halamların <laughs> evden. Böyle bir elbise giydim.
Çok güzel oldu.
Bu da tam oldu. Ayakkabılarımla falan da uydu. Yani saçımı da aslında diğer turuncu elbiseye göre yaptırmıştım ama olmadı.
Çok güzel oldu.
Olsun ya. Yine de bence buna da uydu sanki Senoş.
Çok güzel oldu.
Sence?
Tam oldu. Odaklandım şimdi. <laughs> Devam ediyorum.
Arkadaşlar hazırım. Nasıl olmuş makyajım? Göz makyajımı Senoş yaptı. Vallahi çok güzel yaptı bence. Benden güzel yaptı. Ben işte aldık ruj falan sürdüm böyle. Vallahi son dakika bir elbise şokuyla <laughs> şokta gibiyim ama bu elbiseyi de çok beğendim. Şimdi aynada da göstereyim size. Şöyle göstereyim, böyle bir elbise artık tatlış tatlış. Bu da çok hoşuma gitti. Altına da şöyle diğer elbiseyle gireceğim stilettolar bununla da uydu. Yani şans.
Böyle. Ay size birazcık şöyle buraları göstereyim. Çok güzel olmuş. Babaanneciğim. Seni çok özledim. Aa, Hazal'a el sallayın vloguma. <laughs> Ay babaanne, elbise krizi yaşadım.
Bak Hazal sen de alıyor. Gel Hazal. Evet, Sena'da üzüldüm ona geliyordum.
Ay ama bu elbise de tatlı oldu bak. Halam buldu Allah'tan son anda. Ay, neyse ki hallettik. Evet, güzel oldu.
Ay, babaannem benim.
<laughs> Sen de çok tatlı olmuşsun, bakayım sana. Oo, çok güzelsin, çok tatlısın. Ters ışık oldu. Çok tatlısın.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this,
Sen aşırı güzelsin ya. Gelin kızım benim. Bir makyajını bir göster, şu güzelliğini, sana nazar değmesin. Beyza, boydan da şöyle göstereceğim. Çok güzelsin. İnşallah telif yemeyiz müzikten.
Aynen inşallah.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna
Wow. Çok şıksınız. Siyahlı siyahlı vlogtayım babacığım. Şöyle bir uzaklaşın bir göreyim sizi boydan. Anne çime topuğum batabilir. Ay baba ne güzel olmuş siyah siyah kravatın falan, bayıldım. Çok şıksınız. Ay şu sofralar bozulmadan size bir göstereyim. Allah'ım bin bir çeşit ikram var arkadaşlar. Her şey aşırı güzel görünüyor. Bugün zaten diyet miyet yaptım ya. Diyet değil de hani sağlıklı beslendim yok zaten son zamanlarda. Bugün artık ucunu kaçırırım ben kesin. Çünkü aşırı güzel şeyler var. Bakar mısınız? Allah yani. Ters oluyor, çıkmıyor ama ışıkları yakmışlar. O kadar güzel görünüyor ki. Allah'ım ya Rabbim, siz ne tatlısınız. Parsımıza nazar değmesin. Aşkım benim, takım elbise giymiş bir de. Allah'ım ya Rabbim çok... Ay ablam sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Parsımızın annesi, Pars'ı da çektim babaannemin kucağında. Canlarım benim.
Canımsın.
Beyza aşırı güzelsin. Işıl ışıl.
Teşekkür ederim. Heyecan. Şu an çok heyecanlıyım.
Evet, gelin kız duyguları.
Sen de evet.
Ay teşekkür ederim.
Evet. Böyle birlikte de şöyle çekilelim.
Ay canım kardeşim.
Az kaldı, geliyorlar.
Evet, kahveler yapılacak.
Hazırlanıyoruz.
Ay çok heyecanlı Beyza.
Yapılsın yapılsın artık aynen.
Hadi bakalım kızlar. Başlayalım.
Elin kızım bana küpe arıyor, küpe. <laughs> Tabii ay ben saç detayım da çok güzelmiş bu arada.
Vallahi güzel olmuş mu?
<gasps> Olay.
Olay.
Arkadaşlar benim tabii elbise değişince takılar da uymadı, altın sarısı takmıştım.
Benim odaya gideceğiz hadi.
Şimdi Beyza bana küpe arıyor.
Hadi bizim odaya, bizim odaya. Koş.
Düşerse ne yapacağız?
Hayır düşmeyecek. Sen gelinin kız kardeşisin.
Bugün resmen bu evde yeniden yaratıldım arkadaşlar. <laughs> Beyza elbise krizini nasıl çözdük?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi olmadı mı?
Çok iyi oldu.
Çok yakıştı.
Yardım edeyim mi? Kıyamam, eli titriyor heyecanlı. Nasılsın benim yakışıklı kuzenim? Bu ne yakışıklılık ya. Simsiyah giyinmiş, şuna bak. Canım benim.
Think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect.
Çok heyecanlıyım. Ay bir de Beyza dedi ki bize, ben dedi taşıyayım, Sena'yla sen de taşı dedi. Şu an böyle eller ayaklar
Yani. Oluyor zaten.
Beyza, ha, ne yapacaksın? Tuz koyacak mısın? Ya kıyamadın mı? <laughs> Viski koyacakmış Allah'ım.
Sen öyle tutun bunları değil mi? Ben o zaman götüreyim. Birini tuttu, birini ben alayım anne.
Allah, kahveler doluyor. Haydi Senoş, ben de geliyorum yanına.
To gray as you fade away. As you fade away.
Ay sen duygulandın mı? Ay kıyamam sana. Ay, sessiz sessiz duruyor ya. Kuzum benim ya. Öylece izliyor. Abla. Maşallah hiç gıkı çıkmadı çocuğumun ya. Maşallah. Nazar boncuğu koyduk ekrana. Ay arkadaşlar vlogu unutmuşum. Şimdi yemek faslına geçtik. Tabağımı göstereyim size. Çok acıktım. Kahvaltıyla duruyorum. Bakın bu yemiş halim. Her şeyden aldım valla. Acıktım.
Bu konsey de burada toplanmış. Şimdi oturdum, pasta yiyorum. Bir takım kilolar alındı ama bunu sonra konuşacağız. Bakar mısın? Tatlılara bak, tatlılara. <laughs> Ay ama ne yapayım yemezsem. Güzel mi?
Çok güzel teyzeciğim, sen de yemeni tavsiye ederim.
Ya yiyorum teyze, ben ananaslı pasta aldım. Kremalı pasta dayanamadım. Ay birazcık yoruldum, şöyle oturdum, kalabalık biraz dağılmaya başladı. Şimdi biz genç gence aşağıya ineceğiz bara biraz eğlenmeye, o zaman da çekerim. Ama çok güzel bir gün oluyor. Beyza ve Osman umarım bir ömür mutlu olurlar. Onları çok seviyorum. Şimdi yalnız kaldım. Şöyle biraz Instagram'a story falan atayım. Arkadaşlar şimdi eğlenmeye iniyoruz. Genç gence şöyle bir kombin değişikliği yaptık. Senin hoş bak, bir de pırıltılı bir şeyler taktık. Şöyle bir şeyler. Gelinin kız kardeşleri olarak. Evet ya. Senoş. Arkadaşlar saat şu an 4'ü 10 geçiyor. Sesime bakın ama. <laughs> Ay eğlenmekten şeyden zaten biraz hastaydım. İyice sesim gitti.
Çok güzel hala eğlenmeye devam ediyorlar hatta ama biz artık gidiyoruz. Aşırı uykum geldi. Ben işte biraz da hasta olduğum için yani vücut kırgınlığım var. Çok güzel bir gün oldu yani aşırı eğlendik. Beyza ile Osman'ın inşallah düğününde de böyle çok güzel eğleniriz. Güzel vloglar çekeriz. Onlara kocaman mutluluklar diliyoruz. Umarım siz de severek izlemişsinizdir. Bize de güzel bir hatıra olarak kalacak. Sizleri çok seviyorum. Işığım da gitti. Yepyeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.